Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da bütün herkes, yani iki üç kişi kalasıya kadar ben gözümü kapalı Brookhaven oynamaya çalışacağım. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar şu an gözümü kapatıyorum. Bir üç kapattım. Arkadaşlar şu an nereye gidiyorum hiç bilmiyorum. Şurada ne yapıyorum şu an hiç göremiyorum. Şöyle bir deneyeyim bak. Şu an ben eve gitmek istiyorum. Ya da ahıra gitmek istiyorum. Hemen gidelim. Şöyle sağa dönelim. Sonra böyle sola dönelim. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta gözüm kapalı. Bayağı zorlanıyorum. Şu an nereye gidiyorum hiç bilmiyorum. Burada bir sokak var. Galiba, galiba doğru yoldayım. Burada bir şey var. Şöyle bir tane araba yapmak istiyorum ben. Yaratıldı mı? Bence bu değil. Şu galiba. Bir şey açtım açtım galiba. Şöyle gideyim. Ha, dümdüz. Oh, bir yere çarptım. Bak şöyle gideyim. Arkadaşlar tuşları rastgele basıyorum. Arkadaşlar evime gideyim. Şöyle bir. Arkadaşlar ben iki saniye bir gözümü açıyorum. Kaç kişi kalmış? Bayağı az kişi kalmış. Hemen geri kapatayım gözümü. Kapı açılmıyor. Neden? Bir şey mi var? Galiba kilitli. Nerede? Hı. Hı. Yok değil. Bırak buymuş. Arkadaşlar ben biraz e, spor yapmak için hemen biraz burada biraz basketbol oynayayım. Hemen atayım şuraya. Gol oldu mu arkadaşlar? Bence olmuyor. Hemen bir de şu diğer diğer şey diyelim. Şuraya atayım. Bence atamıyorum. Bir daha attım arkadaşlar. Olmadı. Arkadaşlar galiba yine atamadım. Bir de buna deneyelim.
Hepsi zıplıyor galiba. Evet, bir daha deneyelim öbürküne. Bunda oluyordu. Bence olmuyor arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Dışarı çıkalım. Gezmeye çıkalım. Hemen şöyle. Bence yürüyerek gidelim. Ya da gitmeyelim. Bulamadım. Şu mu? Hemen gideyim bari yoldan. Nereye tıklayayım? İnşallah doğru yoldan gidiyorumdur. Dondurmacıya gitmem lazım. Acaba nereye çıkacak yolum? Hemen şuradan gideyim dondurmacıya. Geldim. İşte dondurmacıya girebilsem. Girdim. Ben şuradan bir dondurma alabilir miyim? Bence ben hemen şuradan parayı alalım. Para nerede yani? Bu galiba. Buyurun. Paranız. Teşekkürler. Hmm. Hemen eve gideyim. Eve gideyim. Eve gideyim. Arkadaşlar düşünsenize ben çok şeye gidiyormuşum. Oradaki eski ev vardı ya hemen orada. Oraya gidiyormuşum. Evet arkadaşlar eve geldim. Hemen eve gireyim. Evin kapısını açık bırakmışım. Bakayım. Ay galiba mutfağa geldim. Mutfakta oturuyorum galiba. Ama kapı var. Bu kapı ne diyor? Burada bir şey var. Tıklayayım ben rastgele. Aman neyse. Yine bir sandalye. Bir şeylere tıklıyorum. Benim bu evimde merdiven yoktu. Şuraya bakayım. Aa, burada yemek var. Arkadaşlar yoksa ben yanlışlıkla okula mı geldim? Arkadaşlar okula gelmişim yanlışlıkla. Kantinden anladım.
Arkadaşlar ben hemen kütüphanede bir tane gizem yapmak istiyorum. Burası galiba. Yok şurası. Şuraya mıydı? Şöyle bakayım. Ha, bu aldım galiba. Yok ya, bu kitap değildi. Şuralarda. Ah, buradaydı. Arkadaşlar birisi flüt mü çalıyor? Yoksa o diye mi? Bence değildir. Hmm, bu neymiş? Şu neymiş? Burada galiba. Ha. Dürteyim o zaman kitabı. Olmuyor. Ya buysa dürtüyorum. Olmuyor. Bu kitap. Arkadaşlar bir şey oluyor. Şuraya durayım, oturayım. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bitti galiba. Bir dakika. Şu neymiş? Galiba. Ha. Hmm. Ne olabilir? Nereye gidebiliriz? Hmm, başka nereye gidebiliriz arkadaşlar? Hmm. Bence evimize gidelim. Bence evimiz burada. Ben biraz uyuyayım şurada. Neymiş? Şu galiba. Yok. Yani bundan bir şey olmuyor. Bu galiba. Bu da değil. Bu mu? Bu da değil galiba. Bence bu. Hemen uyuyayım azıcık. Piş. Piş. Sabah oldu mu? Aa, galiba olmuş. Hemen şöyle makkala doğru yola çıkayım. Şurada bir şey var. Şöyle bir şey koyayım. Şu tuş buydu galiba ama. Bu neymiş? Bir tıklayayım bak. Yalnız zil çaldı. Bu neymiş? Her şeye tıklıyorum ya.
Ben şöyle yapayım. Bari. Aa, çarptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bence arkadaşlar bayağı zordu. Yani mesela okula gittim mesela <laughs> eve gitmenin yerine. Mesela marketin yerine bir yere gittim galiba. Nereye gittim anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.